Girelim beyler içeri gel. Ha, biri daha var Emre. Yukarıda mı o?
Biri daha var.
Helal.
Solda iki var ha.
Bomba var.
Ortada abi.
Oyna.
Oradan kaçacak.
Biri daha var.
Bomba kapıda sekti ya.
Kaldır.
Bomba at. <laughs>
Ha, bırak, sıkıntı yok. Düşmana gerek yok.
Ya düşmana gerek yok harbiden ya.
Bundan bomba seker mi bir insanın ya? Neyse bilerek ki kill almasın Ufuk abi sen.
Düşmana gerek yok.
Abi, böyle şeyleri yap.
Taktik.
<laughs> Hı.
Değil mi?
Buradaymış. Bu kim baygını? Aha bu beleş geldi. Eyvallah.
Ha, biz de burada sıfır leşe gezelim.
Geber lan.
Abi adamlar nerede?
Gidemiyorum.
Kutuyu bir açayım ya.
Allah.
Biri daha mı var?
Abi ya kor generale vuruldum ya.
Generalim ne yaptınız? Gemiyi terk edin. <laughs> Adam pusuyor. Hadi.
Burada çatıda üstünde.
Öldü o ya. Doktorlara sordum. Fazla yaşamaz dedi.
Portal attı.
Geri mi gitti bu? Beyler?
Portal atmış galiba.
O portalla çıktı.
Aynen öyle. Helal Muru.
Kolaydı abi.
Toki'de adam var.
Varsa inelim abi. Ay kart almamışsın Emrecan abi ya.
Emre pik atacağım.
Ya ben de konuşuyorum ya. Palet gelsin.
Emre ne oldu?
Aşağıda adam var.
Kaç kişi?
One.
Bana rakam ver.
One million.
En alttan bu. Üçüncü kattan.
Burada burada önünde.
Üçüncü katta sanki.
Yo yo burada.
Nerede? İkinci katta mı?
Ya nasıl yanmadı var ya o ya.
Bu kadar mı?
Evet.
Burada da var. Ufuk abi çok kalabalık abi burası. Burada da var.
Mavi boş mu?
Mavi boş gibi. Bizi duydular ama.
Bize duyabilirler. Lan ne oluyor oğlum?
Bir de aha ne oldu lan? Abi bir de arkalarına indik.
İn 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 in. Burayı mı?
Arkada bir daha var Emircan abi.
Evet duydum.
Vursana şu yokuştakini beyler.
Emircan ben teleport açıp vuracağım ona. Baksana buraya.
Birini çektim, biri şurada.
Kaçtı.
Eğimde beyler.
Eve gitti. Eğimde mi?
Eğim eğim önümüz vardı.
Gördüm. Ama ağaç var ya, göremiyorum ki.
Altımızda beyler.
Bura tamam.
Altımız bir de şu eğim var Ufuk abi, dikkat et.
Elini vurdu ya. Vurdu işte. Çekmedin mi Emre?
Buldunuz mu beyler?
Biz orayı vurmadık ya. Önümüzdekini vurduk.
Muro, Muro vurmadı mı?
Ben dibimizdekini vurdum ya.
Burayı vurma.
Ha.
E, nereye gitti bu? E vurmuşsun işte.
Bu da beyler gel.
Bu bomba atayım. Bu. İki ses geliyordu sanki. Tek mi?
Abi ben bir tanesini çektim.
Arabaya biniyor.
Araba gitti bak.
Onlardan olabilir.
Kaçaman kurtulamam.
Kıbrıs polisinden.
<laughs>
Hı.
<laughs>
Ne Kıbrıs'ı oğlum?
Ee, ya.
Tamam çek çek.
Dur bekle.
M dört alın he. Beyler gelin. Eklentiler, özel eklentiler.
Al yirmi iki bıraktım.
Ben parayla bir çek alayım da.
Abi.
üç set var.
Tamam.
Ben şey yapacağım. Sezgin yetmiş dört yapacağım.
Hı. Yap kardeşim.
Ben de ben de gezer yapacağım.
Çatıda adam var mı acaba?
<laughs> Aynen sen de gezer yap abi.
O adam açıktan koşuyor burada.
Ben de gecelerin yargıcı yapacağım.
Bir kişi, biri şurada, biri oradan koşuyor.
<laughs> Yardım. Teleport.
Halıyla geldi.
Halıya bindi biri. Şunu vursana vur.
Halı değil de
Yo burada burada.
Sağdaki vur, yoldakini vur.
yardım.
Kardeşim helikopter. Oha. Hayır ya.
Lan hayır ya.
Çekti mi?
Ulan helal olsun be. Yok çekemedim.
Yok yok çekemedi.
Kaldır yeğenimi. Kafandan çek.
Lan Ufka bir anda hiç beklemediğim hareketler yapıyorsun he.
Ben atladım ki iyi atladım ben.
Dedim cam basarım dedim. Adamların üstüne sürdü arabayı.
Yok çekecek diye şey yaptım ya.
Abi sende K N S ne vardı?
A M R var.
Çok kastı.
Vay be.
Çok kastı.
Aynen çok kastı.
Aynen.
Bas canını. Yakışıklı.
Bastım.
O A M sesi duyuyorum burada.
E, yakışıklı deyince ben üstüme almadım.
Eee.
Araba geldi arkamdan.
Araba geldi.
Sistem girecek. Girmedi. D B S var adamın, dikkat edin.
Merdivene molotof bıraktım abi kaç.
Düşmana gerek yok. Emre var.
Abi adam rushlayacak diye bıraktım.
Bir canı var. Vuru vuru vurdun helal.
İki baygın. Son bir Emre.
Bir baygın he. Son.
Kite dönüp atlıyorum.
Bunda D B S vardı beyler.
Araba arabanın içinde patlayacak.
İçeri girdi. İçeri girdi. Adam alt katta ha. Atladı.
Bir daha kastı. Burak. Yakışıklıyı alın.
Lan Burak abi nerede?
Ben içeri giriyorum.
Yakışıklı güvenlik. Uuu nay nay nay.
Gireyim içeri gireyim. Neyse.
Kimsenin ha.
Ve adam geldi çatıda.
Adam geldi.
Baygın.
Gene mi sen?
Bir daha gelir mi?
Ya bir durun enerji basayım, ondan sonra savaşı devam ederiz arkadaşlar ya.
Geliyor arkadaşı.
Ya hayır ya. Ne
Oynasana da onu be.
Ya abi ben anlamadım ki neden.
Canaz. Dans bombası attım, çatıya çıkacak lütfen. Merdiven bekliyor olabilir.
Merdiven de canı sıfır.
Buna girme lan, o benim hakkım. Yanacak. Yanmıyor. Önünde.
Gel.
Vur vur beyler, vur vur. Çatıda. Son bir. Aynı yerde çatı beyler.
Nerede?
Çatı çatı.
Nerede?
Baygın alıyor. Aynen. Bitti mi?
Finito.
Ya abi dans ettirmeyin artık ya.
Lootlarını almaya gelmişler. Lootlara teleportla gelmişler.
Burada ayak izi var.
Diğeri direkt öldü değil mi? Ay, onun hakkı yoktu. Ha.
Bunu de
Abi yakıtım bitiyor abi. Ufuk
Gel gel.
Ramazan'dan olsam var ya.
bitti bitti.
Dayak yerim ben onda.
Sana halı vereyim Emrecan. Ah.
Yok. Yazın
Ha
Kastı kastı, acil
soğuk.
gel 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 gel.
destek be. A
Abi gelin abi seri. Acil abi.
Geri geri gel. Geri geri gel. Arkadan halı flex mi geliyor?
Geldi.
Yok.
Tartadı. Lan ne oluyor lan?
Abi geri attı
Harbi ne oluyor lan?
Vallahi anlamadım abi ya.
ya.
Oyun geri attı.
Lan ben
Basın canları olsun.
No.
patlatmışım aracı. Bunu, lan Neco ben patlatmışım.
Vallahi ben bir şey anlamadım he.
O Pokağıma bak be. Nasıl da soy ismi gibi gezdiriyor sizi Tesla'ya.
Heh. Adamla.
<laughs> Ya Neco ya.
Gel.
Ara burada.
Ufuk abi baygın var altınızda Ufuk abi.
Lan çatıya çıkmaz değil mi?
Ölüyorlar Ufuk abi.
Ya oğlum ya. Ah be.
Ulan nokta atışı da yapmazsın ya.
At at at. Mura.
Altımızda da altımızda dolu lan Emrecan.
Atmıyor abi.
Altın. Nereye gidiyorsun?
Baygın. Gel gel buraya oynadık ya.
Biden adama niye oynuyor oğlum? Dur işte.
Rushladı.
Adam orada. Ee başka var mı?
Var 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 var.
He.
Var var.
Tamam ben karşı şeye gidiyorum.
Pembe kıyafeti olması lazım böyle.
Erkek adam pembe mi geliyor?
Baygını kaldırdı.
Info.
Altımızda.
Üf.
Hayır. Dalsana abi. Tamam bir şeyimi de alır gelirim ben.
Kılımı pırtımı toplar giderim.
Arka drop var almak istiyorsan.
Aynen abi benim yelek G G.
Neredeler?
Burada. Dört olabilirler.
Fury. Gördüm bir deniz.
Lan body nasıl gidiyor ya? Biri baygın beyler. Birinde bir canı var. Aynı yerde çattı.
Ben yaklaşıyorum Ufuk abi, supportlarsın beni.
O ne canı az? Bırak oynasana.
Bomba sekti ya. Kim attı bunu?
Aşağıda biri. Atladı.
Aşağı atladı.
Evet evet.
Biri karşıda teleport uzaklaştı.
Portal attı, portal attı, kaçıyor.
Nereye gitti?
Tamam baydım onu, uzaktakini.
Abi nasıl zekisiniz var ya, ölüyorsunuz zekadan ya.
Bir geç.
Çatıya çıktı biri, çatı merdivende.
Bir dakika bir dakika, şey atmış Ufuk abi, benzin atmış.
Alırım onu.
Helal.
Son one. One, two, three, four. Hmm.
Nasıl zıplıyor?
Burada zıplıyor.
Tek ayak mı iki ayak mı?
<laughs>
Dört ayak.
<laughs>
Şurada abi.
Orhan.
Oradan sen nasıl gördü tanıdı ya?
<laughs> Bizi gördü abi herhalde. <laughs> Altında.
Ha, şüphelendim şu an adamdan. Ya beni bayıp çekerse?
Bence
Ekseli yersem.
öyle bir hata yapamaz.
Silahları bırakmış.
Orhan.
Heh.
La ben edemem seni canım ya, ne yaptın öyle? <laughs> Yayında mısınız?
Tamam o zaman eline sağlık, yayındayız. Evet evet, YouTube, TikTok.
O adam vuruyor musun?
Can Malazgirt'ten selam, selamlar
Mehmet.
Aleykümselam.
Malazgirt'ten.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Aleykümselam.
We are number one.
Ne diyor? Bir müziğini ver.
Aha uçağı nereden geçirdin lan?
Mehmet.
Ya Emre Can'a bak ne yapıyor ya.
Oy Fatih'e son bir puan. Oo Muray'a bak. Emre hani vuruyordu lan on beş.
He abi rahat olsana sen ya.
Ya helal be Sezgin abi.
Ya ben Muro üzülmesin diye.